Merhaba, merhaba, merhaba. Halil merhaba Halil.
Merhaba.
Halil beni çok ağlattın, beni çok üzdün. Ben çok üzüldüm. Senin videonu izledim babacığım. Çok üzüldüm canım benim, kurban oldum. He.
İyiyim abi.
İyisin babam. Sana mu- muhteşem bir ev verdim. Hiçbir zaman için yıkılmayacak. Ama sen de benim oğlumsun. Bak çekimi yapan Kerem abin. O da benim oğlum. Sen de benim oğlumsun. Yunus Efe de benim oğlum. Tamam babacığım. Ben size ben size ev verdim. O çok güzel bir ev verdim size. Aa, tamam mı? Ben de senin Yılmaz amcanım. Ben ben çocukları çok seviyorum. on yıldır ben hep çocuklara yardımcı oluyorum. Bundan sonra benim bir tane oğluşum var Kerem.
Teşekkür ederim.
Tabii. Bir tane oğluşum var benim Kerem Üzeyir. Şimdi üç tane oğluşum oldu. Bir de sen benim oğluşumsun. Bir de Yunus Efe benim oğluşum. Tamam babacığım.
Tamam.
İyi misin babam?
Teşekkür ederim.
İyi misin babacığım?
İyiyim şu anlık.
Sen çok akıllısın çocuğum benim, güzel oğluşum. Tamam babacığım, ben her zaman yanınızdayım. Ben senin Yılmaz amcanım. Bundan sonra Kerem Üzeyir abim de var. Bir tane de bak abim var burada. O da benim oğluşum. Bak sana el sallıyor.
Merhaba.
Tabii. Şimdi bir de abin de var.
Efe'yi de gösterelim.
Tabii Efe'yi de göster. Efe'yi de göster.
Hemen abi.
Efe. Canım benim. Ay benim güzel yavrum. Ay benim güzel oğluşum. Efe, ne yapıyorsun oğluşum? İyi misin babacığım? He?
İyiyim.
Aferin ben bak Kerem bak Kerem abin de burada.
İyiyim.
Kerem abin de burada. Ben sana neler alacağım, neler alacağım. Bisiklet alacağım, araba alacağım. Babam benim. Mesut'cum.
Efendim güzel abi.
Ee, ben e, görüşme halinde olalım. Çocuklar çıksın. Çocuklar bir şeyden çıksınlar.